Hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Şimdi de Ramo fragmanını çekeceğim burada. Tepkimi ilk defa izleyeceğim. 32. bölümü fragmanı arkadaşlar. Unutmayın, like bırakın benim kanalıma. Buraya da bırakın Ramo'nun kanalına abone olun. Bana da abone olun daha fazla görmek istiyorsanız. 50 like ulaşırsa, aynı Mucize Doktor fragmanında dediğim, 50 like ulaşırsa şu video 32. bölümü canlı tepkimi çekeceğim ve 10 dakikayı kısaltacağım, böyle en iyi sahneler tepkimi göreceksiniz. Bu da çok büyük bir emek harcamam gerekiyor. Fakat 50 kişi like'ını bırakırsa diyeceğim ki bunu yapacağım sizin için. Evet, benden bu kadar. Başlayalım artık. Şu fragmana bakalım ne oluyormuş.
İnanmıyorum.
Dur dur dur. İlk saniyeleri kaçırdım bile. Bakın bu masa, bir adam oturuyor. Yeni bir adam masaya oturuyor. Şu adamı tanımıyorum. Hapiste Ramo mu? Evet, Ramo hapiste.
İnanmıyorum.
Neye inanmıyor peki? Ya neye inanmıyor yani?
Kafayı yemiş yani.
Kafayı mı yemiş? Oo, ya Sibel öldü diye kafayı mı yedi?
Bir Allah'ın kulu beni inandıramaz.
Anlamıyorum. O kadar mı kafayı yedin? Ramo biraz toparla kendini yani. Üzül falan tamam ama delirme yani. Şeye bir bak. Yavuz'a bak. Fidan'ı seviyordu tamam. Belki daha fazla seviyorsundur Sibel'i ama delirme yani. Delirme. Müzik çok epik ya. Çok epik bu müzik. Ah ah masa nasıl oturuyorsun boss gibi.
Yani
Şu ne diyorsunuz şu? Korkut çok iyi yeni bir şey değil mi? Eklemiyor mu? Diziye ben sandım ki bir bölümlük işi olacak. Adam iyi kendini adapte etti. Beğenmeye başladı.
patlamaya hazır bir bomba gibi.
Ramo beni şey hatırlatıyor. Ezel dizisini izlediyseniz Ramiz dayı öldüğünde nasıl Ezel sağa sola saldırdı? Böyle psikopat gibi aslında ama plan kuruyordu. Belki Ramo da aynısını yapıyor.
Bu kadar emin olabiliyorsun yengenin hala hayatta olduğunu?
Bugün kıyamet
Hayatta oldu, bu hayatta sanıyor demek Sibel'i bu. Yani kabullenmek istemiyor öldüğünü.
kopmadığından.
Kıyamet kopmadığından.
Aksi halde taş, taş üstünde kalmaz.
Lan kafayı iyice yemiş. Çok ilginç bir bölüm olacak. Masaya bakalım. Ramo yok masada. Yani yeni bir adam gelmiş onun yerine.
Peki bu bomba ne zaman patlayacak?
Yani Ramo'ya mı bombayı yoksa yani Ramo'yu mu gebertmek istiyorlar bombayı patlatıp, çünkü artık iş görmüyor diye.
Ramo?
Kafayı yiyordur kesin yani. Şu an Sibel öyle durup dururken onu izleyip Ramo diyecek hali yok. Ya arar ya mesaj atar ya direkt Ramo'yu aramaya çalışır veya telaşlı olur, öyle sokağa çıkmış da tesadüfen Ramo'yu görmüş gibi bir reaksiyon vermez.
Böyle hayatta değil. Bu hayal iyice kafayı cidden yemiş yani. Şey bile değil. Plan bile kurmuyor yani. Yemiş.
Gerçeklerle yüzleştiği zaman
Oo! Beğeniyorum, beğeniyorum. Cidden iyi anlatıyorlar. O gördünüz mü sahneyi? Yani bir şey yok. Bir döndü. Bak kimse yok karşısında. Yani Sibel hayal etmiş. Şimdi anlıyor, gözünü kapatıyor. Ramo'nun işi zor.
çok da uzun sürmez. Hepinize saldıracak.
Ramo diyor kafayı. Bu adam kimdir ya? Yani adam iyicene Ramo düşmanı çıktı. Bunda yani tamam herkes Ramo'nun düşmanı ama bunun kadar açık belirten yok.
Bence de öyle.
Şahsen
Fiko'ya çıkmış olmasın, gülmekten ölürüm.
dikkatli olun derim. Ramo is coming.
Ramo is coming diye. <laughs> Evet arkadaşlar, ne olacak hiç kestiremiyorum.
Ramo yeni bölümüyle Cuma Show TV'de.
Yani iyice kafayı sırtmış. Belki böyle daha psikopat bir Ramo görürüz. Of, ne olabilir ne olabilir bilmiyorum arkadaşlar. Korkut lan çok heyecanlı olacak. Çok heyecanla bekliyorum. Şu Korkut'un da etkisi bayağı iyi yani diziye. Çok beğendim Korkut'u. Evet bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsiniz. Abone olun. Like'ı bırakın eğer canlı tepkimi görmek istiyorsanız. Kendinize iyi bakın dostlar. Hastalığa yakalanmayın. Bay bay.